Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine mantar toplamaya çıktık. Şu an Mehmet Yasir ve Yusuf Kerem var. Değişik bir tür bulduk. Kırmızı bir mantar. Bakalım ne mantarı? Kopart bakalım.
Evet, koparttım.
Oo, güzel yenebilen bir tür diyebiliyorum bunu.
Kırmızı mı?
Farklı yerde geyik mantarı olduğu söyleniyor. İyi, bir bunu kontrol edeceğiz. Bir sepetimize koyalım. <clears throat> Bundan önce de bir tane bolet bulmuştuk. Biraz yaşlanmaya başlamış bir bolet. Birkaç tane de beyaz acı mantar dediğimiz mantarlardan bulduk. Toplamaya devam ediyoruz. Evet. Şunlar dursun. Şöyle devam edelim. Arayalım buralarda.
Hı hı.
Mehmet Yasir bak şurada bir şey var. Bak. Bak bak bana bak arkana. Şurada. He, kaldır onları. Bak şu.
Ne?
Yapraklar var bak burada. Şurada şurada.
Ne?
Bak şu. Beyaz mantara benziyor sanki ama.
Evet.
Evet, beyaz mantar.
Evet.
Acı mantar. Tamam. Oo, ama kurtlanmış o ya.
Hı.
Tamam, bırak orada kalsın.
Hı hı.
Tamam. Devam edelim. Evet Yusuf Kerem. Sen ne yaptın? Var mı mantar?
Yok, ben bulamadım daha.
Henüz bulamadın mı? Aman dikkat et.
Ağacın kökünde yetişmiş bir mantar buldum. Ama o çürük biliyorsunuz. Ağacın kendi çıkmış. Arkadaşlar acaba bu bir kemik mi?
Hadi bakalım buralarda.
Hayır. Bu bir taş.
Hadi bakalım şuralarda bir arayalım. Ben buralarda bulacağımıza inanıyorum.
Evet arkadaşlar, gelin şuralara bakalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gelin, çok şaşıracaksınız. Arkadaşlar gelin bak. Burada ne olduğunu söyleyeceğim. Bu böyle burada yetişmiş bir çamur birikintisi, çok değişik.
Evet, böyle gelin. Hadi bakalım. Geçen haftaya göre bu hafta mantar sanki çok çok az. Aslında yağmur yağdı ama sanıyorum mantarın zamanı geçiyor artık. <coughs> Elhamdülillah.
Şöyle. Şöyle beyaz mantar. Bir. Yine <clears throat> beyaz mantar. Çok aşırı kurtlanmış. Şöyle bırakalım. Evet gençler, nedir durum?
Bulamadım.
Mantar nasıl yok?
Yok. Ben en çok palamut buldum.
Palamut aramıyoruz. Mantar arıyoruz.
Ama ben hiç mantar bulamadım.
Hadi bakalım, güzel arayın. Sanıyorum vardır, 3-5 çıkar illa. Dağlar bizi boş çevirmez.
Ama çevireceğiz dedim. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım Yusuf Kerem. Geçen hafta çok buluyordun. Göster kendini.
Evet arkadaşlar, şimdi
Aramaya devam ediyorum. Karşıma bir yılan çıkarsa direkt bak. Yok öyle duracağım.
evet arkadaşlar, şimdi şuralara buralara gidelim.
Bana bir şey yapmaya kalkarsa da saldır.
Yusuf Kerem.
Sopayla.
Buralara bakalım. Evet arkadaşlar, şuna bakar mısınız?
Oo, bir tane bolet.
Oo, hem de taptaze.
Tamam. Atalım sepete.
Bir kıralım, bir kıralım.
Sepet.
Sepet bende.
Gerek yok ama kır bakalım hadi.
Tamam. İçi güzel.
Evet. Tamam.
Evet, bildiğimiz mantar.
Tamam.
Evet.
Koy.
Şöyle koyalım.
Bak. Var demek ki. Hadi bakalım. Tekrar bulmaya devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle.
Arkadaşlar nerede olduğumuzu anlatsak kaybolmuyoruz valla. Tamam. Hala doğru yerdeyiz.
Nereden veriyor? Allah. Tamam.
Evet Yusuf Kerem. Var mı gelişme?
Evet.
O nasıl bir mantar?
Bir tane böyle buldum ama bu bilmediğimiz bir mantardır.
Evet, sanıyorum bilmediğimiz bir tür.
Mutlaka. Hı.
O. Tersini göster bakayım altını. Heh. Farklı bir mantar. Tamam, çok elinle temas etme, bırak.
Evet.
Yani belki yenebilir ama bilen arkadaşlar yoruma yazabilir.
Ama bilmiyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz. Hı. Mantar var mı?
Yok, her tarafı eşyalarım.
Şöyle burada farklı bir türümüz var.
Baba?
Hı.
Biz yine aynı yerde gelmedik mi?
Tamam, şuradan şöyle dönelim. Yukarıdan dön. Hı hı.
Arkadaşlar.
Şurada var bir tane ama.
Farklı bir tür. Gördüm ben de onu.
Evet arkadaşlar, gelin de şuralara, buralara, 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 buralara.
Hı. Şurada da var bak bir tane. Mehmet Yasir. Bak şurada da var. Ama bilmediğim bir tür.
Ama ötekiyle aynı gibi duruyor.
Ya evet, aynı.
Artık.
Hop, yavaş ol.
Abi bak, senin bulduğundan daha büyüğü.
Ben onlardan çok buldum. Bak ondan daha büyük.